Başın göl, ayağın sel olsun. Bundan sonra adını anarsa...
Sevdiğim insanın adını değil, senin adını yazdırdım. Ben dövme yaptırırken senin adını yazdırdım. Benim hayatımda en sevdiğim insan sendin. Biz aile olamamışız yani.
Kayınvalidesiyle tartıştı, nikaha dakikalar kala kaçtı.
Ne yaptım ben sana? Başını önüne mi eğdirdim? Tamam, özür dilerim.
Kızın gideceği yer yok. Siz bana diyorsunuz ki bu kızı ortada bırakın. Ben bu kızı bu şekilde ortada bırakamam. Ben bu kızı zaten seviyorum. Bu kızın gideceği yok. Burada seksen beş milyonun önünde kendisine ömrüm, aşkım seni çok seviyorum. Benimle bu yolu yürümeye var mısın? Benimle evlenir misin?
Evet.
Sen benden sen vazgeçmiş gibisin. Ben hala tutkunum.
Şeref ve Elif canlı yayında aşklarını ilan etti. Meliha'dan Cuma günü evlenecek oğlu ve gelinine tokat gibi cevap.
Sen de ister miydin Meliha Hanım'ın burada olmasını?
İsterdim.
Ego savaşı diyelim veyahut da bir sırf inat uğruna küs olmak bize yakışmıyor.
Elif ve Şeref'in hikayesi mutlu sonla bitecek mi?
Annenize bir şey söylemek ister misiniz?
Başımın üzerinde yeri var. Nikahta burada yanımızda olmasını isterim.
Esra Erol'da.
Çılgınsın hala belalı.
Ben düşündüm, taşındım. Eşimden boşanmıyorum. Eşimi seviyorum. Buradan elini tutup buradan çıkmak istiyorum.
Nurcan ve fenomen kocası Ferhat yüzleşiyor. Türkiye nefesini tuttu. Nurcan'ın son kararını bekliyor.
Gelme Ferhat. Gelme, hayır Ferhat.
Gelme diyorsan gelmeyin.
hayır, Gelme.
Tamam.
Ben seni yirmi iki senedir bir gününü dahi görmedim.
Tamam Nurcan, ben bir hata yaptım, özür dilerim.
Sen Sen hata yaptın da Ferhat. Hata yaptın da ben sana son şansı vermiştim. Ferhat,
Ne oldu bir anda da bu kafaya gelebildiniz?
Sen busun.
Abla şimdi ben düşündüm, taşındım yani. İyisi gidip, Kötüsü gidip de iyisi gelmez.
Ortada da kaldı. Yani?
Ya ben düşündüm, taşındım, eşimden ayrılmayacağım. Eşimi seviyorum.
Ne kötüsü ne iyisi, o da Nurcan mı?
Nurcan'la biz yine anlaşırız.
Nurcan'ın son kararı şimdi Esra Erol'da.
Yaklaşık iki bin yirmi bir yılından beri ihanete uğradığınızı iddia ediyorsunuz.
Evet.
Kimle beraber eşiniz?
Ee, Nezihe Özerçetin'le.
Şu anda o kişiyle beraber mi yaşıyor?
evet, Onunla kalıyor.
Biri karısını, biri kocasını bıraktı. Muhittin ve yakın arkadaşının karısı Nezihe birlikte kaçtı.
Ben bu kadından şüpheleniyorum Muhittin dedim. Hayır dedi, o benim dedi dayımın eşi dedi, o bana yengem dedi, o bana abi diyor dedi, böyle bir şey olamaz Fatoş dedi. Böyle.
Gerçekte bir akrabalık bağı yok.
Aynen.
Bu kadından tanıştı tanışalı benim oğlum hiç kendinde değil Esra Hanım. Benim oğlum ondan kurtularak kurtarak Esra Hanım. Benim oğluma ne yediriyorsa yediriyor o kadın.
Nezihe Hanım, Muhittin Bey'in basın danışmanı olarak açıklama yapmış. Fatma peşimizi bıraksın.
Ay ben bırakacağım.
Biz birbirimizi seviyoruz, onun gururu yok mu?
Nezihe Muhittin'den hamile mi? Kaçak Aşklar Nezihe ve Muhittin canlı yayında olacak, Fatma ile hesaplaşacak.
Cildi pamuk gibiydi. Gözleri çok masum ve ceylan gibi bakıyordu.
Kemal Bey aşık oluyor. Aşık oldukça hem kalbini hem de kazanmış olduğu tüm paraları bir...
Sırılsıklam aşık olduğumu hissettim. Kusura bak. Ne istediyse yaptım. on beş günlük çok güzel bir yaşantımız oldu. Annemin ameliyat parasını bile ona harcadım. Gün yapıyorum dedi. İki çeyrek dedi. Kabul ettim. Görüyorum ki beni bir bankamatik olarak görmüş.
on beş günlük büyük aşk kabusa döndü. Sevgilisi Demet güne götüreceği altınları bile aldım diyen Kemal'i bankamatik olarak mı gördü?
O beyefendi tamamen yalan söylüyor ve iftira atıyor. Bizim bununla beş aydır bir tanışma sürecimiz var. Ben sizi engelliyorum değil mi? Sizi istemiyorum. Siz neden benim telefon faturamı ödüyorsunuz?
Konu- konuşabilir miyim? Konuşabilir miyim?
Ya konuşma! Kes sesini!
Çünkü suçlusun.
Kemal mi Demet mi doğruları söylüyor?
Annesi bana, işte oğlum bana küfrediyor, bana hakaret ediyor, bana bunları anlatmaya başladı. Siz bu insanla nasıl evliliği düşünebilirsiniz?
Demet Kemal'le evlenmekten neden vazgeçti? Yoksa Kemal bir şey mi saklıyor? Demet canlı yayında konuşacak, Kemal çok şaşıracak.
Tanışma aşamasında niye bu para alışverişi oluyor? Yani sanki ortada bir ticaret varmış gibi anlatıyorsunuz.
Ben bunu istemiyorum. Kendisi arıyor.
Büyük yüzleşme şimdi Esra Erol'da.
Sen beni torunumdan, tertemiz gelinimden ettin. Ben seni buraya çıkacağım, seni bütün dünyaya rezil edeceğim.
yedi yıllık eşim Hatice Bahşi, patronumuzun kardeşi olan Kubbettin İlhan'la kızımı da alarak kaçtı.
Karısının önce tavırları değişti, barışacağız zannederken karısı boşanıp Kubbettin'le evleneceğim dedi.
on aydır ben kızımla görüşmüyorum. Çocuğumu benden kaçırıyor. Allah korkunuz varsa biraz çıkın gelin, bu iş burada bitsin. Bana çocuğumu verin, ne haliniz varsa görün.
Kızına hasret kalan o karın anlattıklarına inanamayacaksınız.
Annemin geçmişiyle ilgili söylediği tek şey isminin Fatma olduğunu.
doksan dört yılında İzmir otogarında sahipsiz bir şekilde bulundu. Tek bildiği adının Fatma olduğuydu.
iki bin on altıda bulduğum annemin biyolojik ailesini arıyorum. Bugüne kadar hep annemin geçmişiyle yüzleşmekten korktum. Artık korkmuyorum. Babam annemi bin dokuz yüz doksan dört yılında İzmir otogarında bulmuş. Babam ve babaannem anneme çok iyi baktılar. Annemin geçmişiyle ilgili, ailesiyle ilgili hiçbir bilgi yok elimizde. Benim tek bir amacım var. Annem de ailesine kavuşmasını istiyorum. Dünya gözüyle birbirlerini görmesini istiyorum.
Yonca yıllar sonra bulduğu annesinin biyolojik ailesini bulmak istiyor. Bu hikayeyi gözyaşları içinde izleyeceksiniz.
Çözülmez sandığınız her sorunun bir çözümü var.
Size güvenerek geldim.
Peşini bırakmayacağım. Sonuna kadar takip edeceğiz bu işi. Sonuna kadar. Eğitim hakkı çocuklardan mahrum bırakılamaz. Kızınızı bulduk.
İyi ki varsın. İyi ki varsın.
Nefes aldıkça umut hep var. Yalnız değilsiniz. Sevgili seyirciler, A T V ekranlarından Esra Erol'da programından herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hem ekran başındaki hem de stüdyoda kıymetli konuklarım, hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum hepinize. Stüdyoda yine e, Türkiye'nin e, hatta dünyanın dört bir tarafından gel- gelmiş olan konuklarımız var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir de tıp öğrencileri varmış herhalde, böyle bir bilgi geldi bana. Kaç kişiyiz?
Altı kişiyiz.
Altı kişisiniz.
Merhaba.
Ee, hoş geldiniz. Nerede okuyorsunuz?
İstanbul'da bir tıp fakültesinde okuyoruz.
Peki, İstanbul'daki o tıp fakültesine selam olsun o zaman. Kaçıncı sınıfız?
Teşekkürler. Birinci sınıfız hepimiz.
Hepiniz aynı sınıftasınız.
Evet.
Şahane.
E, çok severek takip ediyoruz sizi.
Şimdi tıp fakültesindeki dersler hem çok yoğun, yani sınavlar çok ağır.
Arkadaşlarımla beraber geldik.
E, programı hangi zaman diliminde izliyorsunuz ve nasıl izliyorsunuz?
Arkadaşıma veriyorum.
Ya biz genelde yemek aralarında izliyoruz hepimiz, yani akşam tam yemek saatimize denk geliyor.
Şahane.
Evet, o şekilde izliyoruz programı. Zaman buldukça.
Ay inşallah geleceğin doktorları sizler olacaksınız. Yani bizler de size emanetiz, biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Çok tatlısınız. Aileler izliyor mu şu anda? Haber verdiniz mi? Nereden geldiniz İstanbul'a? Burada mıydınız? Başka bir ilden mi geldiniz?
Biz buradaydık zaten, fakültemiz de İstanbul'da.
Zaten İstanbul'da yaşıyordunuz.
Hı hı, evet.
Şehir dışından var mı? Başka şehirden?
Ben Tekirdağ'dan geldim.
Tekirdağ'dan.
Arkadaşım da aynı şekilde. O da Tekirdağ'dan geldi.
Tekirdağ'dan geldi. Başka?
E,
Yine İstanbul mu? En cool'u da o. Kesin ortopedi falan seçecek branşta yani. Bak duruş da öyle, profesör gibi duruyor. İnşallah yolunuz açık olsun çocuklar.
e, sın- sınıf arkadaşlarımıza ve Manisa'ya çok selam söylemek istiyoruz.
Buyurun.
Bir arkadaşımız da gelecekti, katılamadı.
Peki inşallah başka zamanda gelir.
İyi yayınlar.
Böyle pırıl pırıl gençleri gördüğümde hayat ve kariyerleriyle ilgili kendi seçimlerini yapıp o yolda ilerlediklerinde gerçekten hem e, ülkem adına da çok seviniyorum. Sizler adınıza da çok seviniyorum. Hele anne babalarınızın göğsü kabarıyordur herhalde. Darısı bizim evlatlarımızın başına.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.